Ya Canan, ne diyorum biliyor musun? Sinan'ı da alıp birkaç gün kaçalım mı?
Nereye kaçacağız?
Bilmem yani. Ha Kapadokya'ya mesela.
Hmm.
Hep beraber bir balon turu yaparız. He? Sinan'a da bize de bir değişiklik olur. Ne dersin?
Hayırdır Ünsal? Sen neden bu kadar keyiflisin?
Babamla Ayşegül ablayı yakalattı da ondan.
Ne yakalatması? Oğlum sen ne diyorsun?
Ne yaptık biz size? Ne istediniz bizden?
Siz ne diyorsunuz hanımefendi?
Yaşınızdan başınızdan utanın ya. Koskoca adamsınız. Mesleğiniz var, kariyeriniz var. Bütün işiniz gücünüz bitti. Bizle mi uğraşıyorsunuz şimdi?
Bir dakika, bir dakika. Neler oluyor?
Dedeme sor anneanne, o sana anlatsın.
Ne oluyor Ünsal? Gene ne altlar karıştırdın?
Bir, bir, bir şey olmuyor, hiçbir şey yok Canan. Ne olabilir, bir şey yok.
Dede bir de yalan söylüyorsun ya.
Bak Sinancığım, dedenle konuşuyorsun, dikkat et.
Bu kadar nefreti hak edebilecek ne yapmış olabilir Poyraz size? Onun başını nasıl bir belaya soktuğunuzun farkında mısınız?
Yani bulaşmasaydı mafyalara falan. Hem sen bana hesap soracağına git babana hesap sor.
Ona da sıra gelecek. Merak etme.
Şimdi sana bir soru soracağım. Dürüstçe cevap vereceksin. Bana bak. Ne görüyorsun? Ahman biri gibi mi görünüyorum sana?
Hayır efendim. Estağfurullah.
Seni karşıma aldım. Adam gibi sordum. Gözümün içine baka baka yalan söyledin bana. Sana kızımla aranızda bir şey var mı dedim. Yok dedin. Doğru mu?
Doğru.
Seni evladım yerine koydum. Sakın hata yapma dedim. Kırmızı çizgiyi gösterdim. Sen o çizgiyi geçtin be Poyraz. Ha? Hem de bayağı geçtin. Şimdi ben sana ne yapayım?
Hemen şimdi burada bu işi bitirelim baba.
İşte sonra da Bahri amcanın adamları babamı aldı götürdü.
Ya Ünsal, delirdin mi? Çocuk musun sen? Nasıl yaparsın böyle bir şeyi? Ne olmuş? Sevmişler birbirlerini. Sen ne diye gidip o adama gammazlıyorsun? Sana ne?
Anneanne, babam kötü şeyler yapacaklar. Ne olur yardım et.
Ünsal, o adam Poyraz'ı öldürür, şakası yok.
Yok canım, o kadar da değil. Yapmaz öyle şey. Yani herhalde. Dedeciğim, canım. Babana bir şey olmayacak, merak etme.
Dokunma bana. Sen artık benim dedem değilsin.
İnanamıyorum sana. Bu kadarına da pes doğrusu.
Allah'ım ne olur babama bir şey olmasın, ne olur.
Sık Zülfikar, sık gebersin gitsin.
Hadi anlat bakalım. Ne ara tanıştınız?
Size restoranda saldırmışlardı hani. Biz işte ondan bir gün önce tanıştık. Şans işte. Benim taksiye binmişti. Benim de başım beladaydı o gün. İstemeden beraber emniyete gitmek zorunda kaldık. Sonra beni nezarete attılar.
Tabii ya. Ayşegül'ün içeriden çıkarmamı istediği sendin değil mi?
Ayşegül mü istedi onu?
Evet. Gittim amirle konuştum, sonra saldılar bunu.
İşte o gün tanıştık biz. Sonra da her şey öyle ilerledi gitti.
Kızım olduğunu bilmiyordun yani.
Hayır, bilmiyordum.
E sonra öğrendin ama.
Öğrendim sonradan, evet.
Ayşegül'e saldırdıkları gündü. İkinci bir adam vardı hani benim bagaja tıkıp getirdiğim, sonra burada sorguladık. O gün ben olay yerine geldiğimde sizi öyle baba kız ilk defa gördüm orada. Öyle kala kaldım. Allah belanı versin Poyraz dedim.
Yine de vazgeçmedin kızımdan, öyle mi?
Öyle. Ayşegül'e de yalan söyledim. O da sizin yanınızda çalıştığımı bilmiyordu. Sonra o bizi burada tanıştırdığınız gün... Önce Ayşegül öğrendi. Şimdi de siz.
Nasıl yaparsın lan bunu?
Kızacaksınız bana biliyorum. Ama bilmenizi istediğim tek bir şey var. Ben Ayşegül'ü seviyorum.
Ne?
Dedim işte. Ben Ayşegül'ü seviyorum. O da beni seviyor.
Lan bak hala ne diyor ya? Öyle bir şey yok kardeşim. Sen Ayşegül'ü sevemezsin. Ayşegül kim, sen kimsin lan?
Aşık olduk. Sevdik birbirimizi. Bunun nesi yanlış ki?
Bunun her tarafı yanlış.
Bak Poyraz, ben aşk nedir, sevmek nedir bilmeyen bir adam değilim. Gelecektin karşıma delikanlı gibi. Ben kızınızı seviyorum diyecektin. Biz de şapkamızı önümüze alıp düşünecektik. Senin yanlışın bir tane değil, bin tane.
Diyemedik işte, olmadı diyemedik. Diyemedik. İstediğimden değil, mecbur kaldığımdan böyle oldu her şey. Hata yaptım, evet. Yanlış yaptım, evet. Çok büyük yanlış yaptım, kabul ediyorum. Cezam neyse ona da razıyım. Beni isterseniz burada vurun. İsterseniz beni burada öldürün. Ama hiçbir şey değişmeyecek. Ben sizin kızınızı sevmeye devam edeceğim.
Ya baba konuşturmasana şunu. Zülfikar.
Ne oluyor burada?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.